Merhaba, ben Esengül Doğru. Pink Magic Kozmetik firmasının kurucusuyum. Bugün Özge Hanım'ın programına katıldım. Kendisiyle Pink Magic Kozmetik üzerine güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Keyifli seyirler diliyorum.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Pink Magic Kozmetik firması kurucusu Esengül Doğru. Esengül Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Özge Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Öncelikle sizi biraz tanıyalım.
Ben Esengül Doğru, Pink Magic Kozmetik firmasının kurucusuyum. Kozmetik sektörüne adım atmadan önce doktora eğitimimi tamamladım.
Hı hı.
Akademik geçmişimden aldığım bilimsel bakış açısını ve araştırma kültürünü iş hayatıma taşıdım.
Çok güzel.
Bu bakış açısını güvenilir içeriklerle modern kozmetiğe yansıtarak Pink Magic markasını hayata geçirdim.
Hı hı. Peki nasıl bir akademik kariyeriniz vardı? Hani kozmetikle alakalı bir şey miydi aslında?
Hayır, tamamen başka bir sektördü.
Hı hı.
Eğitimcilikten girişimciliğe diyelim.
Ay ne kadar güzel ama aslında o da birbirini takip eden şeyler sonuç itibariyle.
Evet. Evet.
Peki Pink Magic ismi neyi temsil ediyor? Bu ismin arkasında nasıl bir anlam var?
Pink Magic ismi markamızın adını seçerken markamızın özünü en iyi yansıtan iki kavramı bir araya getirmek istedim.
Hı hı.
Pink zarafeti, kadınsılığı, bakımın şefkatini ifade ederken Magic ise ürünlerimizin cilt ve saçta gözle görülür etkisini ve dönüşümünü simgelemektedir.
Hı hı.
Bu şekilde böylece Pink Magic güvenilirlik ile feminen dokunuşu bir araya getiren modern ve bilim temelli bakım anlayışını ifade etmektedir.
Hı hı. Çok güzel. Peki Pink Magic'te ne gibi ürünler bulabiliriz?
Pink Magic ürünleri şu an için iki kategoride: saç ve cilt bakım ürünleri.
Cilt çok güzel.
Cilt bakım kategorisindeki ürünlerimiz anti-aging yüz kremi, göz kremi, güneş kremi, yüz yıkama jeli, el kremi, peeling serum, hyaluronik asit serum, kadın erkek roll-on serimiz gibi çeşitli ürünler yer almakta.
Hı hı. Hı hı.
Saç bakımına yönelik ürünlerimiz ise şampuan, saç kremi ve saç toniği şeklinde.
Hı hı.
Saç bakımına yönelik ürünlerimiz dökülmeye karşı etkili içeriklerden oluşmakta ve ürün portföyümüzü de geliştirmeye devam ediyoruz.
Süper. Hı hı. Peki nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz? Yani siz Pink Magic kullanacak kadınlara veya erkeklere, illa kadın erkek ayırmamıza gerek yok.
Hı hı.
Bakım hepimiz için olmalı.
Tabii.
Ne gibi mesaj vermek istiyorsunuz? Neden Pink Magic kullanalım?
Neden Pink Magic kullanılsın? Aslında Pink Magic'in temel felsefesinde şey var, etik, güvenilir olmak ve müşteri memnuniyeti.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla güzellik bizim için yalnızca bir bakım rutini değil, sırada yüzeysel bir kavram değil. Aynı zamanda kişinin kendine değer vermesi ve kendini sağlıklı hissetmesinin bir yansıması.
Yatırım, kesinlikle. Hı hı. Peki içeriklerinizi nasıl seçtiniz? Şimdi karşımda böyle pırıl pırıl genç bir kadın görüyorum. Siz içerikleri seçerken nelere dikkat ettiniz? Eminim çok titizlendiğiniz gibi gözüküyor.
Evet, yani şimdiye kadar hemen hemen piyasadaki bütün ürünleri denemiş ki bu sektöre girdikten sonra da öncesinde de sonrasında da bayağı bilinçli bir şekilde devam ettim şimdiye kadar. Dolayısıyla içeriklerimizi seçerken bir kere bilimsel olarak kanıtlanmış içerikler üzerine odaklandık. Ve formüllerimiz standart formüller değil de her bileşen bir amaca çözüm üretecek şeklinde seçilerek bir araya getirildi.
Hı hı.
Dolayısıyla her ürünümüz farklı bir soruna bir çözüm üretecek şekilde.
Çözüm üretecek.
Evet.
Peki nereden ulaşabiliriz Pink Magic ürünlerine biz? Nasıl satın alacağız?
Pink Magic ürünlerine e-ticaret platformlarından ve kendi web sitemiz üzerinden ulaşılabilir.
Aa, süper. Hı hı.
Kendi web sitemizde kullanıcılarımıza özel çeşitli kampanyalarda bulunmaktadır.
Tabii ki.
Yakın gelecekte farklı satış kanallarında da yer almayı planlıyoruz.
Yer alacaksınız. Peki geri bildirimler nasıl? En çok bunu merak ediyorum.
Yeni bir marka olmamıza rağmen oldukça güzel, olumlu geri bildirimler alıyoruz.
Çok güzel.
Bu bizim için büyük motivasyon kaynağı. Aslında onların bu olumlu geri bildirimleri bizim için yalnızca bir teşekkür değil, güvenilir ve kullanıcı odaklı bir marka olma yolunda da en güçlü desteğimiz.
Bir de motivasyon da oluyor tabii ki bu güzel geri dönüşler.
Tabii.
Peki biraz önce etik olmaktan çok bahsettiniz Pink Magic olarak. Sizi etik kılan nedir?
Hı hı. Markamızı etik kılan temel değerler temiz içerik yaklaşımımız, vegan formüllerimiz ve hayvanlar üzerinde test yapmama prensibimiz.
Hı hı.
Bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Ayrıca ürünlerimizde sülfat, paraben gibi kimyasallara yer vermiyoruz.
Süper. Hı hı.
Ürünlerimize güveniyoruz bu konuda gerçekten.
Ne güzel.
Ayrıca bizim ürünlerimizi seçen kullanıcılar sadece bir bakım ürünü seçmiş olmuyor. Kendi sağlıkları, doğa ve etik değerler içinde bilinçli bir duruş sergilemiş oluyorlar.
Duruş sergiliyorlar. Şunu çok merak ediyorum. Buradan böyle bir manifest yapalım. Artık manifest yapmak çok önemli ve ünlü oldu ya. Nerede görmek istiyorsunuz Pink Magic'i ileride? Çok yeni bir marka çünkü.
Evet, öncelikle Türkiye'de güvenilir bir marka olmak istiyoruz. Orta ve uzun vadede globalleşme hedefimiz var.
İnşallah.
Bu süreç içerisinde ürün portföyümüzü geliştirmeye devam ediyoruz. Temiz içerikli ve bilime dayalı ürünler şeklinde. Bunun dışında Pink Magic sadece bir kozmetik markası değil, aynı zamanda kadın girişimciliğin ve etik güzelliğin simgesi haline getirmek istiyorum.
İnşallah.
Peki Pink Magic'le aynı zamanda bir kadın girişimci olarak diğer kadınlara nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz ya da nasıl ilham olmak istiyorsunuz? Son olarak da onu sorayım.
Pink Magic benim için sadece bir marka değil, aynı zamanda azmimin, emeğimin de bir sonucu.
Tabii ki.
Bu süreçte gerçekten zorluklarla karşılaştık.
Kolay bir dönem değil tabii ki.
Evet ama ve sabır ve azmetmek her şeyin üstesinden geliyor diyebilirim. Kadınların kendi hayallerini gerçekleştirebilmesi ve hedefleri doğrultusunda gidebilmesi benim en çok inandığım değer. Dolayısıyla çalışmak, çalışmak ve çalışmak diyorum.
Kesinlikle.
Eğer Pink Magic olarak bir gün bir kadına ilham olabilirsek, işte o zaman başarımızın en anlamlı karşılığını bulmuş oluruz.
İnşallah. Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Biz de size uğurlu geliriz inşallah.
İnşallah.
Peki Pink Magic Kozmetik'in bir de sloganı var mı?
Evet, bir sloganımız var. Güzellik hep vardı. Pink Magic sadece biraz sihir kattı.
Çok güzelmiş. Magic kelimesinin de anlamını buradan vermiş oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz Esengül Hanım. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.